Bu tarafa mı geliyor? İşte buradasın. Sadece oyun oynayacağız. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
Ne
Ne kadar da güzel bir hava var. O yüzden bugün parka geldim. Burada bir çocuk bulsam onunla oyunlar oynasam ne kadar da güzel olur. Parkta çocuk arıyorum. Acaba kimi bulsam, kimi gözüme kestirsem? Çocukların oynadığı alana doğru gideyim. <laughs> Nerede bu çocuklar bakalım? Çocuklar neredesiniz? Şuradan bir çocuk sesi geliyor bakalım. Nerede bu çocuklar? Tatlı çocuk. Bak sana ne vereceğim. Gel buraya. Gel buraya. Aa, uzaklaştı, ürkütmemeliyim. Ne yapsam acaba? Bir plan kurmalıyım. Hmm, saklambaç mı oynayacağız desem? Aa, bana doğru bakıyor. Gel buraya tatlı çocuk. O çocuğu yakalamalıyım. Gel buraya, çok güzel oyunlar oynayacağız. Gel. O da bana oyun yapıyor galiba. İşte orada bana bakıyor. Kıstıracağım seni. Of, burası labirent gibi ama geçemiyorum ben buralardan. Aa, çocuk nereye gitti? İşte bulacağım onu. Sıkıştıracağım, şimdi gelecek. Gel bakalım buraya, gel. Nerede ya? Oo, uzağa gitmiş. Gelecek ve yakalayacağım, kıstıracağım onu. E nerede? Bu tarafa mı geliyor? İşte buradasın. Sadece oyun oynayacağız. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Gel buraya. Uf, gelmedi, kaçtı yine. Yakalayamayacağım galiba. <laughs> Aa, burada. Burada. Gel buraya çocuk, gel. Oyunlar oynayacağız. Sadece oyun oynayacağız. Gel buraya. Yine kaçtı. Saklanmalıyım. Nasıl yakalayacağım ben bu çocuğu? Bir türlü yakalayamıyorum. Nerede bu çocuk? Şimdi şuraya saklanayım. İşte orada. Gel buraya. Gel. Of, yakalayamayacağım ben bu çocuğu, gelmiyor. İşte geliyor galiba. Gel buraya bakalım. Senin adın ne?
Evet.
Sana şeker vereyim mi? Dondurma vereyim mi?
Pamuk şeker de verir mi?
Evet veririm, gel bana. Gel hadi gel. Tut elimi gel. Sana evimi göstereyim. Benim evim şekerden. Gel bakalım. Evime gidelim.